Arkadaşlar merhaba. Benim adım Abdülkadir Ocak. Ya bugün çok efsane bir hareket gerçekleştirdik. Ender kardeşimizi sokaktan kurtardık. Bu diyeceksiniz ki ya kaçıncı kurtarışımız? Ya biz 4 kişiyi kurtardık. Hep birlikte Kadir'in Gözü ailesi olarak Hayati, Osman, Recep, Ender, Deli Burak da direkten döndü. Hala uğraşıyoruz psikiyatri kliniklerinde. Biz kendimiz elimizden geldiğince imkansızlıklara göğüs gererek hem tabansal çevrede hem de sosyal medya üzerindeki çevrede hem de bizim kendi etrafımızda bulunan insanların çevresinde belirli bir takım böyle nasıl söyleyeyim size normalleştirme felsefelerine tabi kılınıyoruz. Ya arkadaşım, bizler sokaklarda uyuşturucu var diyoruz. İnsanlar bizi eleştiriyor. Oğlum uyuşturucu var burada, gelin o zaman ona bakın. Burada fuhuş var diyoruz. İnsanlar bizi eleştiriyor. Ama kimse burada olan fuhuşu görmüyor. Biz diyoruz ki burada insanlar uyuşturucu kullanıyor diyoruz. Burada kimse onları görmüyor. Bugün Cuma, İsa uyuşturucu ticareti yapmaktan tutuklanıyorlar. Cuma'yı yaşı küçük olduğundan dolayı serbest bırakıyorlar ama dosya devam ediyor. SÇÇ. Yani açarsak parantez içerisinde suça sürüklenen çocuk. Benim anlamadığım nokta çok, nasıl söyleyeyim size, ya biz bir şeyleri izah ederken yanlış izah ediyoruz ya bir şeyleri anlatırken yanlış izah ediyoruz. Abi o çocuk yarın öbür gün çok ciddi problemler içerisinde suça bulaşabilir, birisini öldürebilir, yaralayabilir, gasp edebilir, uyuşturucu ticareti yapıp birilerini zehirleyebilir. Ki bunlar olası gelecek. Almanya'dan iki tane değerli bayan arkadaşımız geldi. Abla dediğim bir insan ikisi de. İkisinin de hayalleri ve düşünceleri gerçekten farklı. Zihniyetleri, düşünceleri yani şu yönde. Geliş amaçları net ortada. Ortak yönde ama geldikleri atmosferden görüp anlamaları gereken ikisinin de farklı. Çünkü herkes kendi hayatından mesul. Tarla başını gezdirdim bir tanesine motorun arkasında. Ve çok şaşırdı. Yani onun o nefes alışından bile hissedebiliyordum o atmosferi gördüğü zamanki korkusunu, hareketlerini, tavırlarını. Keza bir tanesi yemek dağıttığımız esnada ağladı, gözyaşlarını döktü. Ki empati düzeyi içerisinde.
Ondan sonraki süreçte bir olaylar gerçekleşti. Bir kardeşimize ayakkabı aldılar. Sonra Ender'i dediler ki ya Kadir'im ne yapmak istiyorsun? Hani amacın ne? Biz de yani ben dedim ki o zaman abla madem bir şeyler yapacaksınız en azından birilerini kurtaralım. Böyle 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 bir Ender var. Gelin dedim bunu kurtaralım. Bak size yemin ediyorum arkadaşlar. Hayatım üzerine yemin ederim o iki tane kadında bulunan yürek bende yok. Kadın başlarına, yani bir bayan olarak diyeyim daha doğrusu, hiç tanımadıkları bir insana güvenerek, hiç tanımadıkları çok aşırı derece altını kırmızı çizgiyle çiziyorum ortama girerek Ender'i aldık. Tarla başına travestiler, yani trans bireylerin arasında, hayat kadınların arasında, uyuşturucu satıcıların arasında, hırsızların arasında Ender'i kuru temizlemeye götürdük. Önce elbiselerini aldık A'dan Z'ye. Kuru temizlemeye götürdük. 25 dakika 30 dakikalık bir süre içerisinde bekledik arkadaşlar ve o bayan başlarına. Berbere götürdük, o bayan başlarına beklediler. Berberden sonraki süreçte yetmedi. Taksiye binip Esenler Otogarı'na gittik. Esenler Otogarı'nda yetmedi o yağmurun altında. Biletini kestik, işlemlerini başlattık. Biz Ender'le polis karakoluna gittik. Onlar 20-25 dakika bizi beklediler. Polis karakolunun orada. Biz Ender'in HES kodunu çözdükten sonraki süreçte tekrar gittik ve yaklaşık 1,5 saat Esenler Otogarı'nda bekledik arkadaşlar. Bu iki kadının yüreği sizce ne kadar güzel? Arkadaşlar bizler anlatmak istediğimiz nokta bu. Hani güvensizlik ya da bir şeyler. Abi siz bize güveneceksiniz, biz kurtaracağız. Alternatifi yok. İnsanların ne dediği umurumda bile değil. Konuşan arkadaşlara sesleniyorum. Bizden daha iyi yapabilecek olanlara sesleniyorum. O zaman gelip Taksim'e yapsınlar. Gelip Taksim'e yapsınlar. Bizim mal varlığımız ortada. Mülkümüz ortada. Yani icraatlarımız ortada. Bizler hiç kimseden şan şöhret beklemiyoruz ki zaten. Günün birinde gerçekten bir şeyleri yoluna koymak isteyen insanlar olur ise, sistemin normalleştirme felsefelerini ortadan kaldırmak isteyen insanlar olur ise, sosyal toplumun güvenliğini tehdit eden unsurları ortadan kaldırmak isteyen insanlar olur ise, asayiş adı altında işlenen suçların azalmasına vesile kılmak için bir takım olayları gün yüzüne çıkararak bakın arkadaşlar burada bunlar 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 var diyecek insanlar olur ise bize destek çıksın, gelsinler sahada birlikte mücadele edelim.
Biz istiyoruz ki arkadaşlar, ben tekim ya. Benim adım Abdülkadir Ocak. Muhammed Özbek, yani namı değer Bro. Muro. Şimdi biz Muro'yla bir şeyler yapıyoruz. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, şunu yapıyoruz. Kar, kış, yağmur, çamur demeden bir anda bir sürü insana bir şeyler izah etmek zorunda kalıyoruz. Bakın arkadaşlar, saçımdaki açıklığı görüyorsunuz. Saçlarım döküldü şu 5 ayda. Yani mücadele ediyoruz elimizden geldiğince. Diyeceksiniz ki bir tanesi salak, yanlış anlamayın, harbi salak yazmış bana bilmem kaç bin liralık motora biniyorsun. Ulan benim motorum 6000 7000 TL'lik motor. Zoşen. Araştır piyasasını gör. Hayrettin Siirt'ten takipçimiz hediye etti. Bak motorla ne yapıyoruz? Mücadele ediyoruz. Döner dağıtıyoruz, onu dağıtıyoruz, bunu alıyoruz, şunu alıyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, şunu yapıyoruz. Ulan gram akılsız. Hiç mi düşünmezsin? Yaptığımız şeyleri görmez misin? Bizim ne menfaatimiz var? Yani bizim ne menfaatimiz var? İnsanları hayata kazandırmak için Muro kardeşim suratını kestirdi. Yani biz insanları sırf uyuşturucu içmesinler, temiz aile hayatı görsünler diye mücadele ederken bıçaklı saldırıya, silahlı saldırıya uğradık. Hani diyorsun ya, bir insan 1 trilyon verse, hani sana sesleniyorum, bunu izleyen bütün herkese sesleniyorum. Ben size 1 trilyon para versem suratınızı kestirir misiniz? Ya abi bazen gerçekten eleştirel pozisyonda beni eleştirin. Beni konuşmamdan, hareketlerimden, tavırlarımdan dolayı eleştirin. Siz beni ne kadar eleştirirseniz eleştirin. Artılar bir şekilde yerine oturur ama eksiler bir şekilde oturmaz. Ben zaten siz konuşsanız da konuşmasanız da ben bir şekilde zaten hayatı devam ettiriyorum. İnsanları kurtarmaya çalışıyorum. Benden daha çok bileniniz varsa buyursun gelsin sokağa. Yapın. Yapmıyorsunuz, etmiyorsunuz. O zaman ben de buradan Enes Batur'a sesleniyorum. Ben de buradan Fatih, Atakan, Bilal'e sesleniyorum. Kafalar grubuna. Buradan Halil'e sesleniyorum. Ya buradan bütün YouTuber'lara sesleniyorum. Sokak çocuklarına sahip çıkın. Ey YouTuber'lar! Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde YouTuber olarak şu anda hayatta kalan insanlar. Bütün YouTuber'lara sesleniyorum. YouTuber'lar sokak çocuklarına sahip çıksın. Bir günde hayatınız boyunca sokak çocukları için video yayınlayın. Buradan CZN Burak'a sesleniyorum. Buradan Nusret'e sesleniyorum. Buradan Haluk Levent'e sesleniyorum. Buradan Ekrem İmamoğlu'na sesleniyorum. Ali Yerlikaya'ya sesleniyorum. Buradan Süleyman Soylu'ya, Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Buradan sokak çocuklarını sevip sayan, gerçekten onların topluma kazandırılmasını isteyen bütün insanlara sesleniyorum. Bütün sosyal medya hesaplarınızdan sokak çocuklarına sahip çıkın menşeiyle, yani etiketiyle, hashtag ile yayın yapın o zaman abi.
Madem biz yapamıyoruz, siz yapın, biz de size örnek alalım be. Artık yeter, yorulduk, yapmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten, bak her tarafım sırılsıklam. Geldim, dolaştım, döndüm, dolaştım, geldim, burada size açıklama yapıyorum arkadaşlar. Etmeyin, eylemeyin. Sizden üst düzey rica ediyorum. Sokak çocuklarına sahip çıkın. Onlar bizim evlatlarımız arkadaşlar. Videoyu takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi ki varsınız. Esen kalın.